Merhabalar, ben Profesör Doktor Mehmet Oğuz Öztoprak. Bugün Onedio stüdyolarındayız. Sizlerden gelen soruları cevaplayacağız. İsterseniz başlayalım. Hocam diş tedavileri neden bu kadar pahalı? Nasıl yaptıracağız biz bu dişleri diye sormuşlar. Aslında diş tedavileri Türkiye'de çok pahalı değil. Yani diş tedavileri Türkiye'de gerçekten ucuz. Biz Avrupa'da da birçok yerlerde bunu karşılaştırma fırsatlarımız oldu. Oralara da gidiyoruz. Yaklaşık Avrupa'daki fiyat ortalamalarına göre, dünyadaki fiyat ortalamalarına göre diş tedavileri Türkiye'de 5 kat, 6 kat daha ucuz. Evet, bizim alım gücümüz birazcık üstesinden gelemeyebilir ama orada da taksitler yapılıyor. Bir de tabii diş önemli bir şey. Yani diş tedavilerinde biz düzgün ve iyi bir kaliteli bir iş yaptırmamız gerekiyor. Sonuçta bu bir elbise değil, vücudumuza uygulanan bir malzeme. Yıllar yılı kalıcı olması için, yıllar yılı bizimle kalıcı olması için birazcık da böyle evet biraz pahalı olabilir ama kendimizi de birazcık zorlayarak bunu iyi bir şekilde, iyi kalitelisi olan şeyleri yaptırmakta fayda var. Diş tedavisi göremeyecek hastalar kimler? Diş eti erimesi için ortodontik tedavi uygulanabilir mi? Yani diş tedavisi göremeyecek hastalar derken gerçekten ciddi periodontal problemleri olan hastalar olabiliyor. Bu dişler çekime gidebiliyor. Onlar da yine o da bir diş tedavisi oluyor. O dişleri çekip implant yaptırmak da bir tedavi aslında. O dişler tedavi edilemiyor olabilir ama sonuçta biz hastalarımızı dişsiz bırakmıyoruz. Bütün dişler çekilse bile yeter ki kemik kaybı olmasın. Kemik olduğu müddetçe biz o bölgedeki dişlere, o bölgedeki çene kemiğine implant yaparak dişsiz bırakmıyoruz. Ne zaman implant yapılamıyor? Çok ciddi manada kemik erimesi olduğu zaman, şeker gibi, tansiyon gibi ameliyata veya işte implanta, operasyona elverişli olamayacak hastalarda maalesef diş tedavisi uygun olmuyor. İşte onun için de çok fazla beklemeden, kemik erimesi çok hızlanmadan, artmadan, yaşımız gençken ya da işte bir takım sistemik hastalıklarımız olmadan biz tedavilerimizi yaptırmamız lazım, ertelemememiz lazım. Erteledikçe hem yapılması zorlaşıyor hem de maddi olarak da külfeti de artıyor. Onun için bir dişimiz mi eksik oldu ya da bir dişlerimizde problem mi var? Hemen doktora gittiğimiz zaman bizim maddi olarak da bunu daha uygun bir fiyata çözme, üstelik de çözebilme. Bazen oluyor ki gerçekten yani hani parayı da verse sağlığı el vermiyor, yaptıramıyor. Bu durumda da gerçekten biz üzülüyoruz. Bazı hastalarımıza diş yapamadığımız oluyor. Onun için mümkün mertebe hızlı ve erken hareket etmek gerekiyor. Hocam ben yeni mezun bir beyaz yakalıyım. İş yerinde yaşadığım stresten dolayı sürekli dişlerimi sıkıyorum. Gece uykumdan dişlerimi sıkmam acısıyla uyanıyorum. Diş sıkma alışkanlığımı nasıl bırakabilirim? Evet, bu diş sıkma alışkanlığı çok sorulan sorular arasında. Bize çok fazla geliyor bu sorular. Özellikle diş sıkma çağımızın en yaygın hastalıklarından bir tanesi. Peki her stresi olan diş sıkıyor mu? Hayır, her stresi olan diş sıkmıyor. Peki kim diş sıkıyor? Stres evet bunun bir faktörü.
Ama kim diş sıkıyor? Diş sıkan hastalar ortodontik ve ortopedik kapanış bozukluğu olan hastalar. Yani ısırdığınız zaman sağ ve sol eşit basmıyorsa, dişlerimizde çapraşıklık varsa, ısırdığımız zaman düzgün bir kapanışımız yoksa o zaman bunu sıkarak dengeye getirmeye çalışıyor vücut. Ben hep şu örneği veriyorum. Bir ayağınıza topuklu ayakkabı giyin, bir ayağınıza düz topuklu veya spor bir ayakkabı giyin, yürümeye çalışın. Nasıl yürürsünüz? Böyle sendeleyerek yürümeye çalışırsınız. Bakın ilk yapmaya çalışacağınız şey o topuğu kırmak olur. Niye? O vücut o dengeye getirmeye çalışıyor yürümenizi. Peki biraz da stresli, sinirli olursanız daha fazla yaparsınız. İşte bunu biz çenede sağ ve sol tarafı dengeleyerek çözmeye çalışıyoruz. Isırdığınız zaman ortopedik olarak nasıl o topukları dengelersiniz? Bir topuğu kısaltırsınız, bir topuk, bir ortopedik bir tabanlık verirsiniz, daha rahat yürür hastalar. O zaman biz de bu çenelerde sağ ve solu ortodontik tedaviyle veya protetik tedavilerle destekleyerek, eşitleyerek, düzgün ve ortopedik bir kapanışı elde etmesini sağlayarak biz diş sıkma alışkanlığının önüne geçmeye çalışıyoruz. Bu diş sıkmanın sebebi, yani dengesiz kapanış ortadan kalktıktan sonra eğer hala diş sıkılıyorsa o zaman bu bir alışkanlık haline geldi demek. İşte o zaman biz bir takım alışkanlık kırıcı işte botulinum toksinler, massater botoksu, temporal botoks gibi botoks yaparak bunları da dengeye almaya ve işte o alışkanlığı unutturmaya çalışıyoruz. Hocam diş hekimleri genellikle ortaklıkla iş hayatına başlayıp sonrasında tek başlarına muayenehanelerini kuruyorlar. Sizin böyle bir deneyiminiz oldu mu? Hiç dost ve ortak kazığı yediniz mi? Yani şöyle, tabii benim de başımdan geçti, birçok ortaklıklarım oldu. Evet, güzel bir soru. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Tabii ki yedik. <laughs> Neyse, bunu önemli değil. Evet, oluyor. <laughs> Diğer soruya geçelim. Hocam diş hekimleri çok para kazanır mı? Ya evet, diş hekimleri çok para kazanabilir ama yani hani bu her meslek için geçerli. Mimar olursunuz, çok iyi bir mimar olursunuz, dünyalar para kazanırsınız. Diş hekimi olursunuz, çok iyi bir diş hekimisinizdir, çok iyi para kazanırsınız. Ama yani hani asgari ücrete yakın da bir para kazanan diş hekimleri var. Sonuçta yeni mezun olanlar bir anda kendilerini tanıtıp çevre yapıp yaptıkları işin, sonuçta bu bizim işimiz, kulaktan kulağa, yani biz iyi bir iş yapacağız. Sonra o bizi tavsiye edecek, o bizi tavsiye edecek. Tavsiye üzerine gelişiyor. Bu da bir süre alıyor. Onun için ve bir tecrübe de önemli tabii. Yani tecrübe, el becerisi, işte iletişim, bunların çok önemi var. Bu da belli bir süre sonra oluşuyor. Yani hemen yeni mezun olur olmaz olmuyor. Evet, yeni mezun olduktan sonra eğer ki bu becerileriniz çok fazlaysa, iletişiminiz çok fazlaysa, işte el beceriniz biraz iyiyse hemen sizi işte bir iş yapıyorsunuz, memnun kalıyor hastalar. Hemen size çocuğunu getiriyor, annesini getiriyor. İşte bir şekilde bir çevreniz oluşuyor. Memnun kalıyorlar sizden. O zaman işte para kazanma, çok para kazanım olabilir. Bu diğer mesleklerde de böyledir. Ne yaparsanız yapın, işinizi iyi yaptığınız zaman, ahlaklı yaptığınız zaman zaten para geliyor. Biz işimizi yaparken severek yapmaya gayret ediyoruz. Yani para odaklı değil de severek yapıldığı zaman zaten o para geliyor. Biz işimizi düzgün yaptığımız zaman zaten o karşılığını alıyoruz. Çok para kazanır mı? Çok multimilyarder A+ zengin olamazsınız belki ama diş hekimliğinden iyi bir yaşam olacak bir düzeyde para kazanırsınız. Ultra zengin olamasanız da iyi para kazanırsınız. Mutlu da yaşarsınız. Diş hekimi olacaklara tavsiye. Dişlerimden dolayı özgüven sorunu yaşıyordum. Tedavi uzun sürecekmiş. Korkumdan başlayamadım. Diş sorunu kaynaklı özgüven problemi yaşayan gençlere ne önerirsiniz? Evet, yani dişlerinizde eğer problem varsa niye özgüven problemi sorunu yaşıyorsunuzdur? Dişlerinizi gösteremiyorsunuzdur. Dişlerinizi işte rahat rahat konuşamıyorsunuzdur. Niye? İşte birisi görecek, utanıyorsunuzdur ondan. İşte ya çapraşıktır ya işte renkleri kötüdür. Orada bir utanılacak veya işte gösterilmeyecek bir şey, bir durum var demek ki. İşte bunu hiç korkmaya gerek yok. Ne kadar erken yaptırırsanız o kadar iyi. Benim genç hastalarımın özellikle söyledikleri şey şu: hocam, hayatımızda verdiğimiz en doğru karar. Niye? Bunu yaptırdığımız zaman artık kendimize özgüvenimiz geldi. Toplumda arkadaş çevremizin içerisine girdiğimiz zaman artık rahatça konuşabiliyoruz. Eskiden ağzımızı kapatıyorduk, yani hani söze giremiyorduk, konuşmaya giremiyorduk, çekingen kalıyorduk. Niye? İşte biri konuştunca dişlerimi görecek. Dişlerimi gördüğüm zaman işte biri bir şey der diye çekiniyor ve ortama dahil olamıyor. Bunu yaptırdığı zaman, yani hızlı bir şekilde yaptırdığı zaman daha artık özgüven geliyor. Bir şey söyleyeceği zaman çekinmiyor, söyleyebiliyor. O arkadaş çevresi içerisinde yani herkes tarafından seviliyor. Bu çok değerli bir şey. Bu özgüven açısından da önemli. Başarılı olabilmesi açısından da önemli. İş çevresi açısından da önemli. Yani birçoğumuzun yaptığı iş çevre gerektiren işler. Onun için orada mutlaka hızlı bir şekilde bu dişlerin düzelmesi. İşte nasıl hızlı bir şekilde düzelebilir? Bir, eskiden teller takılıyordu. O da bir özgüven problemi yaratıyordu. Ama şimdi şeffaf plaklar var. Biz şeffaf plaklarla işte tel tedavisinde 2 senede, 3 senede düzelecek şeyleri belki 6-8 ayda, belki 3-4 ayda hızlı bir şekilde düzeltiyoruz. Çok önemli. Yani bu paha biçilemez bir şey bence. Özellikle gençlerin hiç vakit kaybetmeden hızlıca dişlerini düzelttirmesini tavsiye ediyorum. Evet, diş hekimi olmasaydınız sizce hangi işte çok iyi olurdunuz? Bakın bunu, evet, yani ben çok düşündüm aslında. Diş hekimliği öyle bir meslek ki diş hekimliğinin içerisinde mimarlık var, mühendislik var, gülüş tasarımı var, sanatçılık var, doktorluk var. Yani hani iletişim becerisi var, fotoğrafçılık var, video çekiyoruz, bu var. Yani herhalde diş hekimi olmasaydım ben her meslekte iyi olurdum diye düşünüyorum. Çünkü yani burada diş hekimliği de bunların hepsinde iyi olmanız lazım. Yani el becerisi olması lazım bir. İyi iletişim olması lazım iki. Yani çok iyi iletişim kurmanız lazım. Çok iyi anlatmanız lazım. Yani bu işi çok güzel bir şekilde anlatmak bu işin çok önemli bir kısmı. İşte mekanik bir bilginiz olması lazım. Tıbbi bir bilginiz olması lazım. Burada sanatçı gibi bir gülüş tasarımı yapabilmeniz için gülüş tasarımından anlamak gerekiyor. Bunları fotoğraflamak, videolamak gerekiyor. Bilgisayardan anlamak gerekiyor birazcık, işte artık tasarım yapıyoruz. 3 boyutlu tasarımlar yaptığımız için bilgisayar biliyor olmamız lazım.
Yani her mesleği içinden biraz biraz barındırdığı için iyi bir diş hekimi olabilmek için bütün mesleklerden başarılı olabilecek kapasitede bir yeteneğiniz ve beceriniz olması gerekiyor. Onun için herhalde ben diş hekimi olmasaydım her mesleği iyi yapardım diye düşünüyorum. Evet. Hocam hiç ben bu dişleri düzeltemem dediğiniz bir hasta oldu mu? Valla yani hani olmadı. Burada bütün hastalarımızı kendi yakınımız gibi görüyoruz. Ne yapabiliriz dediğimiz oldu. Beyin fırtınası yaptığımız oldu. Ondan sonra yani hani eğer ki bu cerrahi bir işlemse cerrahla konsültasyon yaptığımız oldu. Bir ekip kurduğumuz oldu. Evet oluyor çocuklarda mesela dudak damak yarıklı çocuklar doğuyor. Orada bir ekip kuruyorsunuz. İşte plastik cerrah geliyor, çocuk doktoru geliyor, pedodontist geliyor, konuşma terapisti geliyor. Yani artık burada ekipsel çalışma dönemine geçmek gerekiyor diş hekimliğinde. Bir diş hekimi belki bir ortodonti uzmanı olarak ben belli başlı dişleri düzeltebilirim ama işte çenelerde problem varsa plastik cerrahiyle, işte konuşmada problem varsa konuşma terapisti ile, dişlerde problem varsa daha sonra ona estetik diş hekimliğine yönlendirerek, o ekibi kurarak o vakayı nasıl çözebiliriz dediğimiz oldu. Ciddi kafa yorduk bunlarda. Yani ciddi manada bu problemi nasıl çözebiliriz dediğimiz hasta oldu ama hiç biz bu işi yapamayacağız dediğimiz ben hatırlamıyorum olmadı. Ama tabii çok zorlandığımız oldu ama biraz zaman aldı. Hocam uzun süre ortodontik tedavi gördüm. Şimdi tekrar bozulur diye korkuyorum. Düzelen dişler tekrar bozulur mu? Ortodontik tedavinin kabusu, evet, relapse diye bir konu var. Yani ortodontik tedavilerde biz dişleri düzelttiğimiz zaman dişlerin tekrar eski konumuna gitme gibi bir eğilimi var. Yani bu kaçınılmaz. Bunu telde taksanız, şeffaf plakta taksanız, ne yaparsanız yapın. Bu geçerli bir kural, kanun. Çünkü o dişlerimiz bizim kemiklerin içerisinde hareket ediyor. Ne kadar yaşımız erkense, ne kadar genç yaşta bu işleri yaptırdıysak o zaman kalıcılık o kadar fazla oluyor. İlerleyen yaşlarda bunu yaptırdığımız zaman bunun tekrar bozulmaması için biz nasıl işte bir kolumuz kırıldığı zaman nasıl bir işte kalıp alıyoruz, bir alçıya koyuyoruz o kemik sertleşinceye kadar veya bir atel takılıyor. O kemiğin sertleşmesi süresince oranın korumaya alınması gerekiyor. Aynı bu şekilde dişler de kemiklerin içerisinde hareket ettiği için bu kemikler yumuşuyor ve bu kemiklerin belli bir süre korunması gerekiyor. Aynı şekilde o kemiklerin belli bir süre sertleşmesi gerekiyor. Bunun için ne yapıyoruz? Biz ya içeriden gizli bir tel, görünmez dediğimiz, retainer dediğimiz gizli bir tel takıyoruz. O dişler tekrar bozulmasın diye veyahut da gece kullanabileceği kalıplar veriyoruz. İşte alçıya alma gibi düşünün. Belli bir süre. İşte bazen işte aktif tedavi ne kadar sürdü? 6 ay sürdü diyelim, o zaman bir sene. Aktif tedavinin 2 katı bir süre. İşte bir sene bir aktif tedavimiz oldu. O zaman 2 sene kadar biz bu koruyucuları takmayı tavsiye ediyoruz.
Evet, tel tedavisinden sonra da, ortodontik şeffaf plak tedavisinden sonra da bu relapse dediğimiz bizim geriye gitme eğilimleri oluyor. Her hastada oluyor mu? Hayır, her hastada olmuyor. Bazı hastalarda işte aralıkları fazla olan hastalarda, çok uzun süre tedavi olan hastalarda daha fazla olabiliyor. Bunlar için de artık şeffaf plak firmalarının belli sürelerde tekrar ek plak gönderme ya da bozuldu işte 2 sene içerisinde, 3 sene içerisinde, 5 sene içerisinde ek plak garanti hizmet süreleri oluyor. Normalde tel tedavilerinde tabii böyle bir şey olmuyordu. Biz tel takıyorduk. İşte hemen kırılırsa gel, bir şey olursa tekrar düzeltelim diye ama şeffaf plaklarda yine teller takılıyor, yine işte plaklar veriliyor, koruma önlemleri yapılıyor ama bunların yapılmasına rağmen yeniden bozulursa işte o hizmet süresi içerisinde, işte tedavi süre sona erme süresi içerisinde biz tekrar ücretsiz ek plak alabiliyoruz. Bu da ortodontinin şeffaf plaklarla tedavi yapma tercihi konusunda çok önemli bir fırsat sunuyor bize. Yurt dışı hastasını yurt içi hastasına tercih eder misiniz? Yurt dışı hastasını tercih ederseniz anlarım. <laughs> Sonuçta dövizden bahsediyoruz hocam. Şimdi bizim hasta tercih etme gibi bir durumumuz yok. Yani hani yurt içi hasta olmuş, yurt dışı hasta olmuş. Sonuçta insan insandır, hasta hastadır. Biz ona o şekilde bakarız. Bizim yurt dışı fiyatlarımız da yurt dışı fiyatlarımız da zaten aynı. Bizim için fark etmiyor. Yurt dışı hastalarda şöyle bir şey var. Daha hızlı çözüm üretmek zorundayız. Çünkü yurt dışından geliyorlar. Hızlı bir şekilde işlerini bitirmemiz gerekiyor. Bir problem olmamasına gayret göstermemiz gerekiyor. Daha titiz çalışmak gerekiyor. Çünkü işte bir haftalığına gelmişler. O bir haftada bitecek ve dönecek. Onun için yani hani burada birazcık biz strese giriyoruz. Çünkü diş konusu beğenmeye de bağlı. Yani beğenmeyebilir, bir daha yapılması gerekebilir. Bunun için tekrar bir daha gelip gidilmesi gerekebilir. Orada hastalarımızda da birazcık stres oluyor. Tabii yurt dışında çok ciddi pahalı olduğu için Türkiye'ye gelip yaptırıyorlar ve süreleri de kısıtlı. Onun için biz tabii ki burada tercihimiz yok. İşimizi de hızlı bir şekilde artık yapıyoruz. Yani hani şeffaf plaklar yapıyoruz. Robotik kollarla artık kron kaplamalar yapılıyoruz. Eskiden 20 günde olacak şeyler teknolojiyle 2 günde 3 günde artık o kaplamalar dişleri çok fazla kesmeden yapılabiliyor. Onun için artık yurt dışı hastaları da bizim için çok fazla stres olmaktan çıktı. Bizim için fark etmiyor. Hasta hastadır. Sonuçta yurt dışına farklı bir fiyat, yurt içine farklı bir fiyat da vermiyoruz. Onun için yurt içi, yurt dışı hiç fark etmiyor. Bizim için insan insan, hasta hasta. Şeffaf plaklarla tedavi sürecinde yapılması gereken şeyler nelerdir? Hangi uygulamalar tedavi sonucunu etkiler? Yani şeffaf plak tedavileri sırasında dikkat edilmesi gereken en önemli şey plakları düzgün takmanız bir kere. Yani plaklar düzgün takılacak. Plaklar günde 18-20 saat düzgün takılacak. Bazen plaklarımızı çok uzun süre dışarıda bırakıyoruz. Mesela ben diyorum ki günde 4 saat, 5 saat free time verebiliriz. Ama bunu bu blok halinde değil. Ne demek? Bu günde 24 saatin 18 saati, 20 saati, bazen 22 saati plak kullanmayı istiyoruz. Vakadan vakaya göre değişiyor. İşte biz dedik ki mesela 4 saat free time'ım var. Bunu çıkartmayıp 4 saati bir kenarda bırakırsanız olmaz. Nasıl yapacaksınız? Sabah kahvaltınız var. O 4 saati bölerek kullanacaksınız. Sabah kahvaltıda çıkarttınız, bir saat kenarda kaldı. Sonra hemen Çalkaladınız ya da fırçaladınız, tekrar taktınız. Sonra işte öğlen bir şeyler atıştırmak istediniz, öğlen bir saat. Belki ikindi vakti böyle bir atıştırmalıklar yediniz, bir çay içtiniz, kahve içtiniz. Belki yarım saat, iki yarım saatten böyle bir saat orada gitti. Akşam yemeği yediniz. Akşam yemeğinde de bir şeyler yediniz, meyve içtiniz, televizyon karşısında işte 4 saati topluyor. Ama siz işte bir gece yatmayı, bir gece takarken unuttunuz. Yani hani takmayı unuttunuz. Bu çok büyük bir problem. Çünkü dişler biliyorsunuz hemen geri gidiyor. Geri gitme eyleminde olduğu için artık o plak ikinci plakta oturmayabiliyor. Bizim mesafe kat ettiğimiz şeyler tekrar geri geliyor. Buna biz işte akıntıya karşı kürek çekmek diyoruz. Ne oluyor? Belli bir plak sayısından sonra oturmamalar başlıyor. Dişlerde uyum problemleri başlıyor. İşte bu çok büyük bir problem bizim için. Takmamak en büyük problem. İkinci büyük problem dişlere bakmamak, fırçalamamak ve aralarda diş taşı olması. Diş taşı olduğu zaman ne oluyor? Diş taşı olduğu zaman dişlerin aralarında dişler hareket edecekken o aralara giren ufacık bir taş parçası dişlerin hareketini engelliyor. Aynı ben bunu şuna benzetiyorum. Arabanızın lastiğine, tekerinin altına bir ufak taş koyun, takoz koyun, koskoca arabanın hareketini engellediği gibi dişlerin arasına da ufacık bir taş parçası hareketleri engelliyor. Bunun için mutlaka diş ipi kullanılması gerekiyor. İkincisi, dişlerimizi güzel fırçalamak gerekiyor. Üçüncüsü, eğer ki diş eti problemleri var, başka dolgularda problemler var, bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bunları da önceden yapılması gerekiyor. Çünkü işte tedaviden önce bir çürük var, yaptırmadık. Bunlar tedavi sırasında ağrı yaptı, dolgu yapılması gerekti. İşte orada kullanım aksıyor veya o dolgu o plağa tam olarak oturmuyor. Bu da büyük bizim için problemler oluyor. Tedavinin başarısını etkiliyor. Ve bir de tabii ki yani hani düzgün bir plan yapacak ortodonti uzmanı seçilmesini benim için burada hayati önem taşıyor. Bu en önemli noktalardan bir tanesi. Doktorunuzu iyi seçmek sizin yapabileceğiniz şeylerden en önemlisi bu. Daha sonrasında plaklarınızı iyi kullanmak, kullanım talimatlarına uymak ve düzenli bir şekilde gelip gitmek yapılabilecek, dikkat edilebilecek en önemli şeylerden bir tanesi. Yemek yerken çıkartıyorsunuz, sıcak şeyler içmiyorsunuz. Yemek yedikten sonra hemen tekrar yeniden o plakları takmak gerekiyor. Zaten takılıp çıkartması çok kolay. Yani hani plakları çıkarttığınız zaman bir suya tutarsanız, ağzınızda çalkalarsanız öyle her yerde sabah akşam fırçalamaya, her takıp çıkarttıktan sonra fırçalamaya gerek yok bence. Tabii fırçalanırsa da daha iyi olur ama akşam gece yatmadan önce düzgün bir fırçalama, plakların içerisinde düzgün bir temizleme ve diş ipi kullanımı burada çok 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 önem taşıyor. Evet. Şeffaf plak tedavilerinde çocuklara ve yetişkinlere yönelik özel çözümler sunuyor musunuz? Evet. Çocukların şeffaf plak paketleri ayrı oluyor, yetişkinlerin ayrı oluyor. Bunlara çocuklara özel ne yapıyoruz? Biz çocuklar bazen kullanmayı daha motive etmesi için işte yıldızlar, yapıştırmalar, çıkartmalar vesaireler oluyor. Zaten yetişkinlerde gözükmediği için onlar da kullanmak istiyorlar. Yetişkinler bu plakları zaten hani kullanmakta hiçbir problem yaşamıyor.
Ama çocuklar özellikle daha kullanılabilir olsun, daha motive olsun diye biz çocuklara bu stickerlar, plakların üzerine stickerlar yapıştırılıyor. Bu stickerlar işte değişik karakterlerde olabiliyor, işte onların istediği karakterlerde olabiliyor. Çocuklar onların çok hoşuna gidiyor tabii sticker takmak. Yani burada kullanımı zaten plakların çok rahat. Sadece motivasyon amaçlı bir takım işte çocuklara stickerlar yapabiliyoruz. Bu da güzel bir çözüm oluyor. Hocam, şeffaf plak tedavisi kalıcı bir tedavi midir? Düzeltilen dişler tekrar bozulur mu? Bu soruyu da yine ben tekrar cevaplayayım. Düzelen dişler bozulmaz. Evet, bozulma eğiliminde oluyor ama düzelen dişleri biz koruyoruz. Yani ne kadar koruyoruz? İşte aktif tedavi ne kadar? İşte bir sene aktif tedavi oldu, 2 sene kadar içeriden gizli retainer teli takmak gerekebiliyor. Onun için şeffaf plak tedavisinde olsun, ortodontik tedavide olsun, braket tedavisinde olsun, ortodontik tedaviden sonra bozulmaması için biz bütün önlemleri alıyoruz. Onun için hani bozulur demek doğru değil. Bozulur mu? Evet, bozulabilir. Bunun için önlem aldığınız zaman bozulmaz. Onun için bu önlemler alındıktan sonra dişleriniz yıllar yılı, senelerce yine aynı şekilde kalabilir. Yine bahsettiğim gibi şeffaf plak firmalarında özellikle şöyle bir ek plak hakkı veriliyor. Tedavi süresi var. Mesela 5 senelik bir tedavi aldınız, plan aldınız. Bu 5 sene içerisinde yine içeriye tel yapılıyor. Tedaviniz bitti. Tedaviniz 5 sene sürecek değil. Garanti süresi 5 sene. İşte diyelim ki bir sene sürdü, içeriye bir tel yapıldı. İşte 2 senede o kaldı ama 4. senede bozulmaya başladı. Geliyorlar, işte bize bakıyoruz ki hakkımız var. Tedavi daha sonra ermemiş, kapanmamış. Tekrar taramasını alıp tekrar ücretsiz plak gönderimi sağlanıyor. Bu da şeffaf plakların diğer tel tedavilerinden bu relapse konusunda, yani dişlerin tekrar bozulması noktasında öne geçiren en önemli faktörlerden bir tanesi. Bu çok değerli bir şey. Çünkü teller de belli bir süre sonra, 3 sene, 5 sene sonra tekrar bozulabiliyor. Şeffaf plaklar da bozulabiliyor. Bunun için önlem almak ve garanti almak çok önemli. Şeffaf plakların uyurken dahi dişlerde kalması gereken plaklar olması, uyurken dişleri gıcırdatan hastalar tarafından kullanılmasına engel teşkil ediyor mu? Hayır. Özellikle biz dişleri gıcırdatan hastalarda şeffaf plak kullanımını önemsiyoruz. Zaten şeffaf plaklar bundan belki bir 25-30 sene önce ilk çıktığı zaman dişleri düzeltici değil, koruyucu. O işte diş gıcırdatma plağı olarak çıktı. Yani bunun aslında şeffaf plakların ilk çıkış yeri diş gıcırdatmaya karşı veya işte eklemlere karşı dişleri koruma amaçlı plaklardı. Tabii bizim teknolojiyle gelişmemizle beraber bu şeffaf plakların seri halde işte bir dizi bir şekilde kullanılmasını ile birlikte biz dişleri de düzeltebildiğini gördük. Artık biz dişleri düzeltmenin daha hızlı bir yolunu bulduğumuz için bu şeffaf plaklarla biz şeffaf plakları kullanmaya başladık. Eğer ki diş gıcırdatan bir hasta varsa zaten ortopedik bir bozukluğu var demektir. Bunu da şeffaf plaklar çok rahat düzeltiyor. Ayrıca da şeffaf plaklar tabii ki gece Yatıp taktığınız zaman eğer diş sıkmanız var, bu diş sıkmanızda dişlere gelen kuvvetleri azaltarak diş sıkma plağı gibi de görev görüyor. Zaten düzgün yapılan bir şeffaf plak tedavisinden sonra dişlerimiz sağ ve sol dengeli bir şekilde bastığı zaman, bilgisayarla ona güzel ayarlandığı zaman zaten diş sıkmanızın da tedavi edeceğini biz öngörüyoruz ve söylüyoruz. Onun için diş sıkmanız varsa zaten şeffaf plak alın. Şeffaf plak zaten bunu düzeltecektir. Eğer ki diş sıkmanız düzelinceye kadar şeffaf plak kullanıyorsanız bunu da zaten koruyucu bir önlem olarak faydası var. Ortodontik tedavide en son yenilik şeffaf plak tedavisi midir? Şeffaf plak tedavisi tam olarak nedir? Evet, ortodontik tedavide en son yenilikler şeffaf plaklardır. Şeffaf plaklar biz eskiden dişleri böyle tellerle düzeltirken şeffaf plaklarla düzeltmeye başladık. Ortodontik tedavi nedir? Nasıl olur? İşte biz dişlerin üzerine bir takım braketler yapıştırıyoruz veya teller geçiyoruz. Bu teller ne sağlıyor? Dişlere belirli bir süre, belirli bir miktarda kuvvet verdiğiniz zaman dişlerin içerisinde, o kemiklerin içerisinde kimyasal olarak dişler hareket ettiğini biliyoruz. Bunun için tel olabilir, apareyler olabilir. Bu şeffaf plakların yaptığı işi daha önce biz tellerle yapıyorduk ama teller işte tek tek dişlerin üzerine oluyordu, işte kötü bir görüntü oluyordu, her şeyi yemek zor oluyordu, işte bir elma ısıracağız, ısıramıyoruz, işte bir erik yiyeceğiz, zeytin yiyeceğiz, çekirdekli şeyleri yiyemiyoruz, kuru yemiş yiyemiyoruz, işte ne bileyim asitli içecekler içemiyoruz. Niye? O yapıştırıcıya zarar verdiği için, o tellere zarar verdiği için, işte dişlerde kötü bir görüntü. Tel tedavisini biz yıllarca yaptık ama tel tedavisinde dişlerinde güzel bakılmadığı zaman etrafında çürükler oluşabiliyor. Özellikle ergen yaştaki çocuklarda dişlerini fırçalama alışkanlığı yoksa biz dişleri düzelteceğiz derken ciddi manada diş çürükleriyle karşılaşabiliyorduk. Tabii bu annelerin, babaların en büyük kabusu oluyordu. Yapabilecek bir şey de yok. Fırçalamamış, fırçalama alışkanlığı yok. Ya da işte fırçalasa bile çıkartamıyor. O telleri fırçalamak çok kolay değil. Her birini tek tek etrafını fırçalamak gerekiyor. Şeffaf bir de tel olunca her şeyi de yiyemiyorsunuz. Bir besin yeme listesi veriliyor elinize. İşte yerken zorlanıyorsunuz. Böyle et yemekte zorlanıyorsunuz. İşte ekmeği ısırırken zorlanıyorsunuz. Bir elmayı, meyveyi ısırırken zorlanıyorsunuz. Kuru yemiş yiyemiyorsunuz. Bu ciddi manada yani hani zor bir tedavi. İşte tedavi sırasında görüntüsü kötü oluyor. Yemek yemekte zorlanıyoruz. Bunlara ne çözüm geldi? Şeffaf plak. Şeffaf plak ne yapılıyor? Şeffaf plak birincisi hiç gözükmüyor. İkincisi sürekli diş doktoruna gidip gelmeye gerek yok. Yani bir tanesinde belki 10 tane vizit gerekirken bir tanesinde 2 tane, 3 tane vizitle biz çözebiliyoruz ve hızlı çözülüyor. İşte tel tedavisi 2 sene, 3 sene sürerken şeffaf plak tedavisi belki 6 ayda, 4 ayda, 5 ayda çözülebiliyor. Bittiği zaman garantisi var. Bittiği zaman tekrar bozulma durumunda garantiden plak alabiliyoruz. İkincisi yani hani telleri o sökerken dişlerin üzerine mine çürüklerine, mine çatlaklarına sebep olabiliyor. Burada böyle telleri mekanik olarak kırıp sökecek bir durum olmadığı için, tel olmadığı için zaten dişleriniz zarar görmüyor, çürümüyor. İstediğinizi çıkartıp yiyebiliyorsunuz, içebiliyorsunuz, dişlerinizi fırçalayabiliyorsunuz, çürük oluşmuyor. Yani arada ciddi manada bir teknoloji farkı ve burada tedavi farkı var. Ben hep şunu söylüyorum. Bunlar bizim kullandığımız mekanikler. Biz tel tedavisinde kullanıyoruz. Bunlar şeffaf plağı da kullanıyoruz. Yarın belki başka bir şey çıkacak. Onu da kullanıyoruz. Ama bunlar bizim bir aracımız. Yani biz eskiden ne bileyim tel tedavisiyle bisikletle seyahat ederken, o şekilde giderken, o konfor oyken şimdi arabayla gitmeye başladık. Yarın belki bir gün uçakla gideceğiz. Onun için burada tabii ki tel taktır, hala tel takalım, tel daha işte iyi düzeltir vesaire gibi düşünen hastalarımız da olabilir. Ama artık biz kliniklerimizin çoğunda tel tedavisini çok fazla kullanmıyoruz. Yani gerekebiliyor, evet, bazen kombine tedaviler olabiliyor. Telin de uygun olacağı yerler olabiliyor. Orada kombine ediyor olabiliriz veya işte ağız dışı aygıtları kombine ediyor olabiliriz. Ama daha ziyade artık biz şeffaf plaklarla tedavilerimizi o aracı kullanarak yapıyoruz. Çünkü arada çok büyük bir konfor ve tedavi farkı var. Ciddi de dişlerimizin sağlık açısından da hasar görmemesi için biz artık hani eski yöntemleri mümkün mertebe kullanmıyoruz. Yaşanan teknolojik gelişmelerin ortodontik tedaviye etkileri nelerdir? Hocam mesela siz alanınızda yapay zekayı kullanıyorsunuz. Bu tür teknolojik gelişmeler hastalara nasıl fayda sağlar? Şimdi şöyle, biz teknolojik gelişmeleri tabii ki kullanıyoruz. Yapay zekayı kullanıyoruz. Bunların çok ciddi manada faydaları oluyor. Yani hani işimizi hızlandırıyor. Tabii ki tamamen yapay zeka, bizim kullandığımız yapay zekalar, programlar bizim yaptığımız işi yapmıyor. Bizim yaptığımız gibi işte hastanın derdi ne, tam ona göre çözümler daha şu anda onu yapabilmiş değil. Ama ne yapıyor? Bizim işimizi hızlandırıyor, işimizi kolaylaştırıyor. Bunun için de ciddi manada biz teknolojiyi, yapay zekayı bunları kullanıyoruz. Ciddi de bizim için önemli. <laughs> Türkiye'de en çok dişini beğendiğiniz ünlü kim? Valla şöyle, birçok hastamızın, birçok ünlü hastamız da var. Birçok dişlerini beğendiğimiz hasta da var. Mesela Yağmur Tanrısevsin'in ben dişlerini çok beğeniyorum. O da bir ortodontik tedavi hastası. Yani şeffaf plak kullandı. Ondan sonra ben şu anda en çok onunkini beğeniyorum. Çünkü bizim hastamız. Buradan da ona selamlar. Bugün sizlerden gelen soruları cevapladım. Çok keyifli sorulardı. Sizlerin için de faydalı olmuştur. Yine soru sormaya devam ederseniz ben cevaplamaya gayret edeceğim. Yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.